Bir diğer tığ battıya atlıyorum. Aynı şekil bir bacak daha yapıyorum. Yalnız bu iki bacağın şöyle tutun, aynı hizaya gelmesine dikkat edin. İki bacak da aynı olsun. Oldu. Şimdi küçük kipriğimi takıyorum. Küçük, küçük kipriğim de aynı şekil. Kiprikler dışa gelecek şekilde şu kestiğim taraf kendime doğru şu şekil parmağımın üstüne koyuyorum. Aynen bunu da iç kısmından geçiriyorum iğnemi. Bunu da aynı şekil boynuna dolayıp yalnız bunu bacaklarına kısa koyacağım. Şimdi şöyle çok az. Yani dip kısmına gelsin. Biri yüksek, biri alçak. Analı kızlı dediğimizin anlamı bu. Bir alçak annesinin dibinde. <laughs> Şimdi zürafamıza devam ediyoruz.